E5'in ortasında namaz kılıyor amcam. Allah kabul etsin yeğenim. <laughs> Ya memleketin geldiği hale bak ya.
Evet efendim, görüyorsunuz şu an.
Kıble bu tarafa.
Ulan deniyor, kıble bu tarafta, kıble bu tarafta.
E5 ortasında şu an.
Kıblen yanlış, kıblen.
Kıble bu tarafta. Kıblen yanlış deniyor.
Alo. Kıblen yanlış, kıblen. Ne lan? Bu taraf kıble, bu taraf. Düzgün kıl lan. Çık lan.